Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Odalardaki işim bitti. Şimdi salona geldim. Buranın da halısını süpürüp kaldıracağım. Diğer odalarınkini de kaldırdım çünkü. Bir sil süpür yapacağım. Bugün çok da güzel güneş açtı vallahi. Dün hiç modum yoktu ama bugün gayet iyiyim çok şükür. Şimdi şu camı da üstten açayım. Diğer odaları da hep havalandırdım. Sırayla açıyorum çok soğuk olmasın diye. Veremem anneciğim, olmaz. Olmaz. Şimdi bir mutfağa gideyim ama önce kendime kahvaltı hazırlayayım. Ne vereyim? Tamam. Tamam hadi gelin. Kızlar kahvaltısını yaptı ama ben daha yapmadım. Saat on ikiye geliyor. Şimdi hemen bir yumurta koyayım kendime haşlansın. Ondan sonra kalan işlerime devam edeyim. Kendime şöyle kıymalı yumurta yaptım hemen. Yanına da peynir zeytin koyacağım. Saat şu anda bir, biliyor musunuz? Ben daha önce kahvaltı yapacağım. Bugün bayağı bir geç oldu kahvaltım. Bunu da dün almıştık. Bitti portakal suyu. Ama bütün işlerimi hallettim. Şimdi bir posta çamaşır atacağım. Bir posta katlanacak çamaşır var. Bir de evi silip süpürmem lazım. O kadar.
Okul saati geldi. Bir yarım saat var. Gitmeden şöyle bir kahve yapayım. Kahve içelim hemen balkonda hep birlikte. Balkon çok güneşliydi ama şimdi gitmiş. O yüzden rahatlıkla oturabileceğim balkonda. Hava çok güzel bugün ya. Böyle bayağı bir güneşli, sıcak yani. Böyle petekleri zaten kapatıyorum hemen sabahları. Dün de böyleydi galiba hava. Böyle güneşli olunca bizim ev balkon, işte salon falan hep güneş aldığı için, yani diğer odaları da kapatıyorum gerçi. Sabah kalkar kalkmaz hemen petekleri kapatıyorum. Bayağı sıcak oluyor çünkü evin içerisi. Birkaç gündür video atmıyorum kızlar. Ee, herhangi bir sebebi yok. Aslında cumartesi, yok, cumartesi günü çekmedim vlog. Cuma çekmiştim. Cumartesi kendime öyle izin verdim. Tatil yaptım. Pazar günü çektim aslında. Çağrı ile birlikte dışarı çıkmıştık. Kızları annemlere bırakmıştık. Şeye gittik. Çengelköy'e gittik. Karşıya geçtik Anadolu yakasına. Çok güzeldi oranın sahili. Ben bir de ilk defa gidiyorum oraya. Aslında çok eskiden gitmiştim ama çok böyle hani gezememiştim oralarda. Böyle güzel tarihi yerler falan vardı. Hatta Emirgan Süt İş vardı. Böyle bir yalıyı işte süt iş yapmışlar falan. Bir şey yalısı diye geçiyordu hatta adı da şimdi hatırlamıyorum. Güzeldi yani, böyle herkes gün batımını çekmeye falan geliyordu hatta. Ondan sonra bu Yalı Çapkın'ın işte çekildiği yalıyı falan gördük. Güzeldi yani oralarda böyle kalabalıktı bir de bayağı pazar günü. Soğuk olmasına rağmen ama bayağı kalabalıktı. Hatta oraya kar yağmış cumartesi günü, böyle ağaçların kenarlarında karlar falan vardı. Öyle güzel geçti ama hani dışarıda çok fazla çekim yapamadığım için böyle kısa olmuştu video. Sonra işte pazartesi günü devam ettiririm, salı günü yani bugünlerin için atarım diye düşünüyordum ama biz pazar gecesi çok geç geldik. Saat bire geliyordu eve geldiğimiz.
Ee, işte çocukları yatır et falan derken yani yatmamız bayağı geç buldu. O yüzden dün ben bayağı bir uykusuzdum. Uykusuz olunca da bendeki enerji bildiğiniz sıfır oluyor yani. Böyle hani her şeyime yansıyor. Hareketlerim olsun, konuşmam olsun. O yüzden dün yani böyle çekim yapamadım asla. Böyle yani hani hiç enerjim yoktu ya. Gerçekten çok kötüydüm. Dün işte ev işi falan da böyle hatta fazla yapamadım. Gerçi çamaşırım vardı üç posta, onları katladım. İşte yemek falan yaptım, yine yapmışım yani. Dünden kalan işleri de işte bugün hallettim. Şimdi kahvemi içeyim, okula gideceğim. Dünden e, brokoli çorbam var. Bir de tavuklu pilav yapmıştım. Tavuklu nohutlu pilav. O var. E, ama benim canım dolma istiyor. Pazardan şey almıştım, kuru dolma. Bir de dolma biber almıştım işte pazardan. Diyorum ki o ikisini doldurayım böyle karışık. Alta diyorum şeyleri koyayım. E, kuru dolmaları. Üstüne de yeşil dolmaları dizerim. Öyle bir düşüncem var ama bilmiyorum yetiştirebilir miyim? Aslında bu aralar ka- e, kurabiye yapmak istiyorum. Arkadaşlarım geliyor böyle kahve falan. Yanına koyacak hiçbir şey yok dolapta. Çok zor oluyor. Yani dışarıdaki yiyecekleri de ben çok sevmiyorum. Ben böyle birazcık işte şeyim. E, her şeyi kendim yapayım. Yani kendim yapmayı da seviyorum. O yüzden o yüzden böyle işte iki çeşit, üç çeşit tatlı kurabiye, böyle bir çeşit de tuzlu kurabiye yapıp koymak istiyorum dolaba. Bu aralar buzluğumda hiçbir şey yok çünkü. Sadece şey var, ıspanaklı börek var, o da çok az. Bir de poğaça var. üç dört tane de poğaça var. İşte kurabiye yapıp koymak istiyorum. Bir de ee, bir de köfte yapmam lazım. Hem tavuk köftesi bir de normal köfte. Bakalım yapacağım inşallah hepsini yavaş yavaş. Belki bugün bir, bir çeşit kurabiye yaparım. Belki okuldan okula bir gidip gelelim. Okuldan geldikten sonra yemeği koyarım ocağa. Ondan sonra şey yaparım. Bir çeşit bir kurabiye yaparım belki. Kalanları da yarın yaparım. Bir iki çeşit de yarın yaparım. Öyle hani yavaş yavaş. Hepsi birden olmaz çünkü hem ev işi hem yemek zor oluyor. Ama böyle yemeğim olunca rahat yapabiliyorum aslında. Ama şimdi yemek de yapmam lazım, dolmayı ya da dolma yapmayacağım. Ay bilmiyorum. Bir okula gidip geleyim karar vereceğim artık. Şu anlık bilmiyorum. Evet, okula da gittik geldik. Şimdi artık mutfağa girdim. Dolmamı yapacağım. Şurada iç harcımı hazırladım kızlar. Burada ne var? Ee, böyle dereotu var. Biraz maydanoz var. Dolapta kalanları koydum vallahi. Bu kadar vardı. Biraz az çıktı aslında. Biraz daha fazla olsaydı dereotu güzel olurdu. Pirinç, soğan, salça, işte kimyon, karabiber, nane var. Ondan sonra acı pul biber koydum. Şurada kuru dolmalarımı böyle haşladım. Altında da yeşil dolmalar var. Pazardan aldım bunların hepsini.
Geçen hafta. Şimdi en altına bunları koyacağım böyle doldurup. Üstüne de bunları koyacağım. İnşallah pişer. İlk defa yapıyorum. Normalde kuru dolmayı normal sarmayla birlikte pişirmiştim bayramda annemler geldiğinde. Çok güzel olmuştu. Ama böyle yeşil dolmayla ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. Şimdi buna yağ eksik. Yağ koyacağım. Şöyle bolca hakiki zeytinyağından koyacağım.
Para vermiş.
Bu arada kuru dolmaları haşladım bir beş dakika kadar. Ondan sonra soğuk suya koymuştum.
Az para da değil o yaştaki bir kız çocuğu için.
Şimdi böyle süzgece aldım. Şurada da muzum var.
Nereden bulmuş acaba?
Muz yiyeceğim. Şimdi şu dolmaları koyayım da ocağa bir. Ondan sonra canım böyle bir tatlı istedi.
Ya ben ilgileneceğim.
Ben de muz yiyeyim dedim.
Bir şans
Üzerine tahin dökeceğim.
Bu az bir iş değil.
Kakaolumuzdan. Şöyle bolca zeytinyağı koyuyorum.
Disiplin suçu, soruşturma.
Bol zeytinyağlı olsun.
Bunu sizden istediğim için çok
Böyle hafif acılı. Ay o kadar canım çekti ki bugün. Sabahtan beri bunun hayaliyle yaşıyorum resmen. İnşallah güzel olur.
Sen düşündün mü de şimdi düşüneceksin. Defol git Çağlar, defol. Defol.
Çocuk bir gözünü açsın.
O mutlaka gözlerini yumacak. Babası sahip çıkmadı, ben bir başıma yetemedim, oğlumuz ölecek Çağlar. Bu senin peşindeki adam var ya, Çağlar o da
Aslında şey olsaydı acı biber salçası ondan da koyacaktım ama ben de biber salçası ben çok kullanmadığım için yok.
Evren diye biri.
Varsa böyle içine koyun. Daha güzel acı verir salça.
Çağlar beni bulsun yani.
Şöyle az az koyuyorum ben çünkü benim pirincim baldo pirinci. O yüzden çok fazla pişiyor. Kabarıyor yani piştikten sonra çok böyle şişiyor.
Hatunun faydası dokunmadı. Başkaydı. Ya kaçıncı ama bırak.
O yüzden azar azar koyuyorum içine.
Ya ne istiyorsa yap. Ya belki affeder de bunca sene ağından beyinden görmediğin yardımı gösterir çocuğuna. Belki sen de ömründe bir kez kendine bir evladını düşünürsün.
Şöyle koyduktan sonra ortalarını şu ağzından kapatıyorum şöyle bastırıp. İnşallah dağılmazlar ama.
Tamam tamam.
İki tarafı da açık çünkü bazılarının.
Sen buranın evraklarını hazırla, ben geliyorum. Hadi.
Ama benim oğlan böyle çok e, abartılı dekorasyondan hoşlanmaz.
Evet, hoşlanmam.
Aa, sen burada mıydın? Ee, siz salona geçin isterseniz, oranın ölçülerini alın, geliyorum ben.
Evet ama çıkıyorum ben. Başlamışsın sarayını inşa etmeye.
E, herhalde. Yani şimdi salondan başlayacaklar. Bak göreceksin, burası bir günde yepyeni olacak. E tabii yani öyle parayı verince beş dakikada her şey halloluyor. Sonra da temizlik bitti gitti.
Temizlik sen.
Aa, yok artık. <laughs> Ama aklımda bu işi alın teriyle yapan biri var. Yani zaten çalışmak da istiyormuş. E yani şimdi destek olmayayım ben.
Dolmaların üstüne domates koymadım. Aslında vardı ama kapatmak istemedim. Böyle açık kalsın dedim. Şöyle salçalı sosunu hazırladım şimdi. Bunu da dökelim. Efendim anneciğim.
Tamam, vereceğim ben şimdi. Ay, dibindekiler birazcık tortulu kalmış. Hemen onu da biraz şöyle kapak kapattım kızlar dağılmasın diye. Şimdi hemen bir kaynamaya başlasın zaten. Kısıkta pişireceğim. Şöyle kapağımızı da kapatalım. Evet, kaynamaya başlayınca hemen kısacağım altını. Dolmam ocakta pişiyor kızlar. Ben şimdi kurabiye yapıyorum. Şöyle bütün malzemeleri koydum. Hemen yoğuracağım. Şurada şeyim de hazır. Çikolatalarımı falan hazır ettim. Bu benim sürekli yaptığım bir tarif. E, Starbucks kurabiyesi diye geçiyor. Zaten e, bayağı bir aşağılarda var tarif detaylı. Ama isterseniz tekrardan böyle bir malzemelerini ben hemen yaparken size de vereyim. Ama detaylı tarifim var yani videolarda ama bayağı aşağılarda kalmıştır. Şimdi iki yüz elli gram tereyağı veya margarin. Onu böyle şunda erittim. Erittikten sonra kabıma koydum. Bir buçuk su bardağı da şeker koydum. Onları böyle güzelce çırptım. Ondan sonra bir tane yumurta kırıyoruz tamamını. Ondan sonra iki buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao. Ondan sonra bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu, yarım çay kaşığı da böyle tuz koydum. Şimdi bunları güzelce böyle yoğuracağım. Ondan sonra içerisinde bir bardak şöyle damla çikolatası koyacağım. Güzelce böyle yoğurduktan sonra. Ben bu sefer şey yaptım. Yarısı bitter, yarısı normal sütlü çikolata koydum. Ondan sonra bir de cevizim var. Cevizi de unutmayalım. Cevizim de şurada. Böyle iri iri bardağın arkasıyla dövdüm. Onu da koyacağım şimdi bunu güzelce yoğurduktan sonra. Şimdi güzelce yoğurdum ama ele yapışan cıvık bir kıvam var bunun. Şimdi damla çikolatayla cevizi koyduktan sonra yarım saat dolaba koyacağım. Dolaba koyduktan sonra dolapta birazcık sertleşecek. Ondan sonra fırın tepsisine yerleştireceğim.
İlk önce çikolata mı?
Aynen. Dök bakalım onu. Dök hepsini. Ceviz de dök.
Neden yarısı farklı?
Bilmem, öyle yaptım bu sefer. Değişiklik olsun dedim. Tamam. Burada bir bardaktan fazla galiba şey ceviz.
Dersini alma, ikinciyi al.
Fırından çıkarttık şimdi, tam on dakika pişirdim.
Ben bu kadın burada kalırsa torunumu yeniden kaçıracak.
Böyle hafif bir sıcaklığı çıktıktan sonra bir iki dakika bekledikten sonra böyle bir bardağın tersiyle üstüne bastırıyoruz.
Tamam anne, dersini aldı. Cihan ikiletme. Kadın burada kalırsa torunumu yeniden kaçırmaya deneyecek.
Evet, şu an Almina yardım ediyor bana.
Hem Dul kadın. Burada erkeklerin arasında kalamaz, gidecek.
Diğerlerini de bastır anneciğim. Böyle çatlak görünüm oluyor işte. Çatlak kurabiye gibi.
Anne, bırak burada kalsın.
Ay onlar birleşti.
O zaman bir şartla.
Şurada biraz daha var. Şimdi bunları da yuvarlayacağım. Bunları alayım da bir daha tepsi kirletmeyeyim dedim. Bunları da pişireceğim. Sonra hepsi dondurucuya. Dolmalarım da pişti kızlar.
Önce Demir sevgilisini al, elinden karın yap. Şimdi kardeşini karısına talip oluyorsun.
Ben şimdi bir tabak yiyeceğim. Çağrı'yı bekliyordum ama daha fazla dayanamayacağım galiba.
Şeyda gitti mi? Kız intihar etti. Benden ne bekliyorsun?
Kızlar yediler.
Camdan aşağı atlamamı bekliyorsun.
Ben kaldım.
Seninle evlenmeyeceğim.
Of of of, şu güzelliğe bakın şu anda. Çok güzel gözüküyor. Önce şu tabağı almam lazım ama.
Annemle böyle bir şey düşündüm, böyle bir şey yoktu. Bu hatayı bir kere yaptım, bir daha yapmayacağım. Böyle bir şey olmayacak.
Başka ülke yok mu? Başka bir yere giderim. Bak yemin ederim, yemin ederim izimizi kaybettiririm.
Boran gibi mi?
Ay ben kuru dolmaya bayılırım.
Boran gibi mi ya? Hı?
Şöyle birkaç tane de kuru dolmalardan koyacağım.
Boran gibi mi? Cenazesiyle geldim buraya. Ben bu hatayı bir kere yaptım, bir daha yapmayacağım.
Peki ben ne yapayım? Seninle evlenemem. Burada kalamam. Ben ne yapayım?
Ay böldüm.
Kanada'ya dön.
Evet, bu kadar yeter bana.
Gerçekten doğru diyorsun. Kanada'ya dön.
Çok bile değil mi? Yanına yoğurt koyacağım. Şimdi yoğurtla yiyeceğim onu. Salata yapmadım çünkü. Çay demlemiştim. Şimdi doldurmaya geldim. Kurabiyelerden şunları bize ayırdım yemek için. Şöyle e, kaç sıra var burada? üç sıra var. Her sırada da altı tane var. Bunları da dolaba koyacağım. Yani altı, on iki, on sekiz. Aslında şu üstleri de koydum ama bunlar yapışır muhtemelen. Onları alırım. Onları da yeriz yine beslenmeye falan koyarım. Şimdi kurabiyeden de koyacağım zaten çayın yanına. Bir çay içelim böyle bir mayıştık yemekten sonra. Yarın yemeklerim de var. Brokoli çorbam var. Bir de dolmadan kaldı. Biraz da tavuklu pilavım vardı. Tavuklu nohutlu pilav dün yapmıştım ondan da. Dolmada duruyor zaten bayağı. Yarına rahatım. Burada da çorbam var. Brokoli çorbası.
Uzatma. Karım üzülür.
Ama becerdim ya bence bu işi. Hamur da çok güzel kabardı.
Olmuyor.
Bir de Yani biraz uğruna kavgalı birisin ama.
Canfeza.
Tepsiye sığmaz diye koymadım vallahi çay tabağı. Götüreyim. Biz içeride oturuyoruz Çağrı'yla. Kızlar burada oturuyorlar. Aşkım şeyi koyar mısın? Çağrı. Sizin köyde kar yağmış yine.
Bu hafta köye mi gitsen acaba?
<laughs> Saçmalama artık ya.
Aşkım, Canfeza Hanım.
Kar yağmış ya.
Dua et. İşinde iyisin. Yoksa senin o bir, iki, üç diye dilini kesip cebine koyardım.